Merhabalar. Bugün liken birliğinden böyle bir bilgi verelim. Burası neresi? Burası Dört Yol Yumurtalık yolu. Burnas sahiline bakan yer. Şöyle gördüğümüz gibi kayaların üzerinde. Buna çoğu kişi yosun diyor bunlara. Ama bunlar tabii ki yosun değil. Bunlar liken. Tabii ki liken dediğimiz ne? Liken, bakın şunlar bu sene oluşmuş ve kurumuşlar galiba artık takır takır. Şunlar daha önce oluşmuşlar. Bakın her tarafta var. Veyahut da şöyle ilerlersek gördüğümüz gibi burada var. Burada var. Bu kayanın bu yüzünde var. Bakın orada var. Bu kayanın orada var. Yani eski olanlar var, yeni olanlar var. Pek çok yerde likenler var. Liken nedir? Liken bir yosun ve bir tane de mantar. Tabi bunlar çok küçük boyutlarda bir araya geliyorlar. Mutualizm dediğimiz mutlu bir birliktelik. Yani birisi örneğin örnek demeyelim de yosun oksijen ve besin üretiyor, mantara veriyor. Mantar da karbondioksit üretiyor, su üretiyor ve birbirlerine al gülüm ver gülüm dediğimiz birliktelik var. Ve likenler taşların, kayaların, ağaçların, özellikle yaşlı ağaçların üzerlerinde olabiliyorlar. Nemli yerlerde daha çok oluyor. Akdeniz bölgesi de çok nemli bir bölge olduğu için çok rahat likenleri görmek mümkün. Başka bir videomuzda görüşmek üzere diyelim. Şöyle bir de ben çıkayım. Belki çoktan beri görmüyor olabilirsiniz. Malum salgın süreci. Böyle güzel arkamızda böyle güzel bir manzara var. Evet, herkese hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.